Ana merhaba arkadaşlar, ben Tahdo.
Arkadaşlar bugün Minecraft olarak gerçek yüzlerine bakıyoruz. Ama gerçek yüzlerine bakmadan önce arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuraya bir video geldi. Bu videoya basarak depremde ne yapmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. O yüzden ikinci o videoyu da... Ula şuradaki ağaç ne güzel.
Ana bir daha, ana bir daha video geldi
arkadaşlar, görmüşsünüz bir tane daha video geldi. Bu videoda arkadaşlar depremin ne olduğunu,
ne işe yaradığını, nasıl oldu, ne yapıyor, ne, ne la bu deprem,
onu öğrenebilirsiniz. O yüzden o videoyu da izlemeyi unutmayın dostlarım. O zaman bakalım gerçek yüzler nasıl?
Ula bu kim la?
Hadi bakalım.
Benim patronum hadi bakalım dedi ya. Ula duydum la duydum.
Vermiş olsun Johnny var arkadaşlar. Bir de yanında iş adamı zombi yani papağan. Yorumlardaki herkes buna papağan yazmayı unutmasın. Bu arada dostlarım hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu da beğenmeyi unutmayın.
Baksana şu ağaç. Evet şu an bekliyorum. Kanala abone olmayı, tüm bildirimleri işaretleyip ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
O zaman ilk gerçek yüze bakalım. Arkadaşlar ilk bebek asker var. Böyle yanına gidelim arkadaşlar. Mermilerimizi hazır yapalım.
Abo! Ula bebek asker hazırım la ben savaşa. Hadi gidelim.
Ula ne savaşı la?
Tabii ki de beşinci Dünya Savaşı.
Ula onu da dünya görmemiş. Bunu görecek la. Bu zombi ne diyor? Patronum o kafayı yemiş la. Harbi yemiş la.
Ne? Ula bebek asker nasıl kaslı oğlum?
Arkadaşlar görüyorsunuz bebek asker oyunda böyle cidden yani çok büyük ve kaslı gözüküyor
bebek. Ula bu böyle bebek.
Neyse o zaman arkadaşlar şimdi gerçek yüzüne bakın.
Açıyorum paramını aç. Oğlum ne oluyor?
Bekliyorum.
Ula bir anda gelip böyle Neyse arkadaşlar açıyorum şöyle bakalım bebek askeri gerçek.
açtıyca korktum. Ama ula bu ne?
Şuna bakın arkadaşlar ya.
O harbiden bebek asker.
Benim patronum her şeyi bilir la. Ula helal olsun bebek asker. Görüyor musun harbi bebekmiş la.
Arkadaşlar bebek askeri on üzerinden puan unutmayın. O zaman şimdi sıradakine geçelim.
Ana sırada bu korkunç cadı kız ne yapacağız la?
Ula git konuş la. Seni yerse biz kaçarız.
Ula niye kaçıyorsun la? Dursana niye kaçıyorsun?
Olsun ben kaç.
Ana.
Kaçarsan kaçma. Allah Allah. Neyse bak.
Ula cadı. Ula sen ben kiminle ula yüz, yüzüm bu, bu yüzü nerede la bunun? Ana. Galiba tamam buradaymış. Ee, merhaba korkunç cadı kız.
Merhaba tahdo. Bana katılmaya mı geldin canım?
Ula ne diyor? Ona Johnny ne diyor la bu?
Benim.
Ula sen ne diyor? Allah Allah ya. Johnny bu delirmiş la.
Yani ev sana aşkım dedi. E ne yapacağız o zaman? Şimdi sen buna de olsan bence sen onunla çıkma çünkü sen ölmeyelim.
Anladın?
Ula onun...
Neyse ne yapacağız, gideceğiz. Ulan ben sana aşkım aşkım diyeyim, sen kafayı mı yedin ya?
Oo, ne demek aşkım değilsin? O zaman seni öldürmem lazım.
Ula niye öldürüyorsun? Anlaşamaz mıyız la? Ha, anlaş...
Canım istiyor seni öldürmenin.
Ula zaten herkes beni öldür. Ula niye ben? Ula niye ben la? Git Süpermen'i öldür. Ula geliyor arkadaşlar, geliyor la. Onu bunu.
Oh, oh, arkadaşlar kılıcıma vakti gelmiş. Bak bakalım işe yarayacak mı bu kılıcım? Gel bakalım, gel bakalım. Oo, bayağı güçlü arkadaşlar bu arada. Yani cidden
çok yani kadına.
Ulan git la. Oo, arkadaşlar cidden korkunç cadı kız çok güçlüymüş. İnanılmaz güçlüymüş. Gel bakalım. Hoppala bakalım, hadi bakalım. Sana bir güzel gününü gösterelim ha. Sana daha önce kimse gününü göstermemiş. Ben ilk olacağım bakalım. Aa, gel bakalım, gel bakalım.
Oraya gel, seni yeneceğim. Mahvedeceğim. Seni öldürüp seni askerim yapacağım.
Ula hala şimdi psikopat.
Ula tim psikopatlar da seni.
Ulan evet la, evet, bakalım gerçek yüzü nasıl görüp öğrenelim bak. Arkadaşlar ya bu korkunç cadı kızın oyunda yüzü birazcık gözüküyor ama burada tam gözüküyor. Artık kötülükten böyle yüzü dökülmüş. Yani ne kadar kötülük yaptıysa hep yüzü böyle dökülmüş arkadaşlar.
Bakın benim yüzüme, benim yüzüme. Ana, ana.
Korkunç cadı kızın gerçek yüzüne baktığımızda sırada.
Oo!
Ula o mutantla nasıl savaşacak?
Yani bilmiyorum, savaşmaya çalışacağım yani
bakalım ya. Ya sen, sen savaşsana, biz izleyelim.
Benim patronum çok iyi biliyorsun ya. Evet ya.
Yani bu ihale de bana kaldı. E o zaman gidiyorum.
Ula bu ne böyle?
Ana, ne oluyor? Bu nece konuşuyor? Vaa mı diyeyim la ben? Ula bu geliyor, benim kaçmam. Evet benim kaçmam lazım la.
Allah! Arkadaşlar Mutant Creeper'ı görüp biliyor musunuz ya? Cidden çok güçlü gözüküyor. Aa, yani bakalım, gel bakalım, gel bakalım Mutant Creeper. Oh, gel bakalım. Oh, oh, arkadaşlar. Oh, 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 oh. Bu çok güçlü ya. Bu nasıl bir Creeper? Oh, kaçın kaçın kaçın. Geliyor şu korkunçluğa bakın ya. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar bunları yenmemiz için kanalımıza abone olun. Tabii videomuzu beğenin arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne, kocamanlığa bakın ya. Şunun tipe bakın. Nasıl geliyor? Al bakalım lan. Al bakalım lan. Sana bir güzel gününü göstereceğim ve seni yeneceğiz. Hem de tahdo ailesiyle beraber, tamam mı? Sen var ya biteceksin, biteceksin. Al bakalım. Al bakalım. Şöyle tamamdır arkadaşlar, hemen bir mermi değiştirelim. Yani bir vuruyor uçuyorum resmen ya. Al bakalım, al bakalım, tamamdır. Al bakalım. Şöyle gününü gör bakalım, gel bakalım, gel gel. Sana bir güzel gününü göstereyim. Aa, aa. Gel bakalım. Arkadaşlar yakınlaştırmıyor beni ya. Süper kılıcımla vuracağım ama yakınlaştırmıyor. Oh, oh. Dur bekle, bir taktik buldum.
Gel lan buraya. Ulan taktiğim de işe yaramadı.
Oh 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 oh. Vallahi billahi.
Ana ana yendim, hem de
zor zor yendim ya. Gördün mü onu? Beni şurada sıkı.
Ula beni niye orada sıkıştırdın?
Seni seviyor abisi, seviyor.
Ne?
Neyse Mutant Creeper yendiğimizde gerçek yüzüne bakalım o zaman. Açalım bakalım gerçek yüzünü.
Bu, bu ne, bu ne kadar korkunç la.
Arkadaşlar şuna bakın ya, Mutant Creeper'ın gerçek yüzüne bakın. Şu dişlere mişlere bakın, aynı buradaki gibiydi ya. Ama arkadaşlar buradaki de çok güçlüydü.
Ama yenmeyi başardık
arkadaşlar. Çünkü
bu silah, ula bu silah, bu silahımızın
mermisini doldururum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Mutant Creeper'ın da gerçek yüzü böyleydi. O zaman sıradakini
robot tavuk. Ula robot tavuk, ula robot tavuk.
Onu nasıl yapacağım?
Ula bize bir şey yapmayacağız. Tavuk robot tavuk.
Arkadaşlar sizin evinizde robot tavuk varsa yorumlara yazın.
Robot tavuk. Ana kafam dön.
Neyse bakalım arkadaşlar robot tavuğun gerçek yüzü nasıl görelim.
Ula çok merak ettim bakalım nasılmış gerçek yüzü şöyle.
Aynı senin gibiyse ne gülerim la. <laughs>
Hatta aynı rüyanda gö- Arkadaşlar robot tavuğun gerçek hayatta
yüzünü görüyorsun. Ula robot tavuk, harbi robot. Ana. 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 Ula robot tavuk bu.
Neyse görmüyor musun? Robot tavuğun gerçek yüzü böyle. Onun üzerinden puanlamayı unutmayın. Aynı şekilde arkadaşlar bu Mutant Creeper da onun üzerinden puanlayıp. Şu korku...
Allah korkunç adı kız gelmiyor. Ana gitmiş la, buradaydı la.
Şimdi sırada kahraman
Wonder Woman'ın gerçek yüzüne bakıyoruz.
Ula Wonder Woman, Wonder Woman çok güzel la. Bakalım hadi. Benim patronum dediği gibi.
Tamam o zaman.
O zaman arkadaşlar şimdi Wonder Woman'ın gerçek yüzüne bakacağız. Arkadaşlar harbiden de çok güzel oyunda, bakalım gerçekte nasıl şimdi göreceğiz. Paravanı açıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyunda böyle arkadaşlar cidden çok güzel ve çok tatlı gözüküyor. Bakalım şimdi gerçek hayatta nasıl
göreceğiz de bak alacağız.
Ula bu.
Ula ne ne? Bu adama ne yapıyor? Ana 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 aslında düşündüğüm kadar tatlı değil ana ana bana da
Ula ben gidiyorum, aynısını bana bana yapar şimdi.
Ula bana yapmasın, koru beni zombi.
Benim patronum her şeyi bilir.
Ula bu ağacın
arkasında pusayım ben böyle. He, beni görmesin şöyle. He, tamamdır. Tamam ben iyiyim.
Ula şunu çağır la adamı zombi. Tamamdır patronum. Benim patronum sizi çağırıyor.
Hmm, beni mi çağırıyor? Tamam geliyorum. Ana. Umarım Wonder Woman zarar vermez bana. Ana ne oldu la Johnny?
Ula niye gidiyorsun la? Bir şey yapmıyor işte.
Ana biliyorum la. Da, tamam harbi yapmıyorum ula. Ana onasını bana yapsa ne kadar.
Ula ne diyorsun la?
Ne diyorum la?
Ulan şöyle bir
dur la bir dur Allah. Sen de sen ne diyorsun? Ana hava ne
Ula sen
Sıradakine geçiyoruz arkadaşlar. Sırada vampir.
Ana vampirin. Ula güneş vampir. Ana bu nasıl, sen nasıl vampirsin be?
Güneş var havada, niye buradasın?
Çünkü güneş kremi sürdüm.
Ne?
Ula o zaman git lan, burada ne yapıyorsun? Niye insanları falan gömürme, bak kanlarını alma ha. Yoksa benim karşında.
Ula ben, ula ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ha şaka yaptım. Hiç komik bir şaka değildi. Ezik kafalı, şimdi seni öldüreceğim bu yüzden.
Ula tamam, bu şakayı bu kadar ciddi alsın bize yapmazdım lan şaka vampir mi?
Ula şakayı harbi ciddiye almış deli bu vampir arkadaşlar. Neyse bunu da yenmeyi başaralım Sana ben bir güzel gününü göstereyim de sen bir gününü gör be.
bakalım.
Gel bakalım, al bakalım şöyle bir tane yedin. Al bakalım bir tane daha yedin. Oh oh oh. Sen daha yedin de ben de bana da vurdu arkadaş. Hoppala. Tamamdır arkadaşlar şöyle bakalım bakalım. Sen bu arada hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Hadi bakalım hadi bakalım şöyle. Al bakalım. Al bakalım gününü göstereyim ben sana. Bir güzel bir güzel gününü göstereyim. Al bakalım. Böyle yenilirsin sen gibi.
Güneşte dışarı mı çıkılır la? Güneş ulan bir de güneş kremi sürdüm diyor.
Aynen aynen aynen.
Ulan şu pozisyona gelsem çok kötü olur la. Bir de sus işareti yapıyorlar. Bu ne la? Ben en iyisi bu hale gelmeden hemen gideyim de vampiri gel ara.
Ula vampir güneş kremi sürer.
Sürüyormuş la Johnny.
Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl onu bir görelim. Bu ne böyle? Allah, Allah çok korktum.
Ula dur la zaten aç dur.
Ana, bu ne la?
Arkadaşlar görmüş olduğunuz vampirin gerçek. Görmüş kıpkırmızı dişlere de bakın arkadaşlar. Şu dişlere bak bak bak. Buradaki arkadaşlar bakın. Şuradaki dişle diğer diş arkadaşlar çok sivri kan. Kanı bu dişleri emiyor ya. Psikopat vampir seni ya. Al bakalım al bakalım.
Ula fotoğrafa sıkmayı bırak artık. Bırak ya. Valla bıktık ya.
Ne?
Arkadaşlar gömü vampirde gerçek yüzü böyle.
Ula iş adamı zombi sana benziyor.
Ula bununla benim ne alakam?
Ne?
Arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görmüş olduğunuz gibi Minecraft gerçek yüzüne baktık. Hepsi birbirine benzer güzel. Hepsi de çok ilginç arkadaşlar yani. Gerçek.
Ana gerçek güzel ne kadar da gerçek. Değil mi la Johnny?
Zaten ölmememiz gerekmiyor mu la?
Ana da doğru la.
Bu arada arkadaşlar hala videomuzu beğenmezseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. O zaman kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Adios amigos.